Ee, öncelikle hoş geldiniz. Ee, bugün Kocaelispor'a karşı ki e, iki yükselişte olan takım, hem bizim son periyodumuz hem Kocaeli'nin son periyodu bu maçın e, önemini biraz da artırıyordu. En azından oyunsal anlamda önemini artırıyordu. E, tabii rakibimizin e, durumu itibariyle bizim de hem e, playoff'u garanti altına almak e, artı e, playoff'lar öncesi burada doğru bir e, yer edinmek noktasında bir takım e, tabii hedeflerimiz e, devam ediyordu. E, Kocaelispor e, oyuna dengeli bir oyunla başladı. E, top genelde zaten bizdeydi. E, iyi savunma yaptılar. Özellikle bizim topa sahip olsak da istediğimiz boşlukları bulamadık. Bundaki en büyük sebep de topa istediğimiz tempoyu ve ritmi e, bir türlü e, kazandıramadık. Bununla birlikte bazen hiç istemediğimiz bir şey ama uzun top oynamak zorunda kaldık. Normalde planlarımız içerisinde yoktu. Baskı yaparken de dönem dönem orada da bir takım eksiklerimiz oldu. İlk yarı ne kadar topa sahip olsak da, rakibe ne kadar pozisyon vermesek, e, vermesek de ama oyun anlamında, e, çözüm anlamında çok üretken değildik. İstediğimiz e, bir durum ortaya çıkmadı. İkinci yarıya biraz daha e, iyi başladık, daha duygulu başladık. E, e, bunun dışında duran topun devamından gelen golle skor avantajını yakaladıktan sonra e, daha sonra oyuncu değişiklikleriyle de biraz da öndeki kaliteyi artırdık. E, bu kaliteyle birlikte kaleye kadar inebildik ama üçüncü bölgede yine sonuçlandırma yapamadık. Bu tarz e, maçlarda e, bir şekilde bu kadar e, geniş alanda e, hücum fırsatı yakalıyorsan bizim gibi takımların bunu ikiyi üçü yapması lazım ki son dakikalarda e, rakibi e, skor anlamında maça ortak etmeyelim. Maalesef onu da e, beceremedik bugün ama ikinci yarıki e, duygudan, ilk yarıdaki duygudan da memnunum. İkinci yarıda duygudan memnunum. Yalnız ilk yarıda kapanan takıma karşı neyi daha iyi yapabiliriz, neyi daha yapmamız gerektiği konusunda biraz düşünmemiz lazım. Üzerine çalışmamız lazım. Çünkü orada özellikle orta saha oyuncuların e, defansın sırtına yapılan koşular, blok aralarına yapılan koşular, bek stoper arasına yapılan koşularda eksik kaldık. E, üretken olamadık. E, bu tarz e, rakiplere, bu tarz oyunlara kendi sahamızda özellikle karşı karşıya kalacağız. E, ama bundan sonra e, bu tarz durumlarda neyi daha yapabiliriz? Üzerine çalışmamız lazım. Ee, öncelikle playoff şu anda bizim için artık e, bugünkü skorlarla garanti. O periyoda en iyi şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz. Ee, daha tam hazır olmayan oyuncularımız da var. Maç eksiği olan oyuncularımız var. Oyun olarak daha iyi olmak e, mecburiyetindeyiz. E, bu periyodu iyi geçirip bir de e, burada tabii üçüncü, dördüncü bitirmek istiyoruz ki playoff'ta da az da olsa en azından e, ikinci maçı iç sahada oynama, oynamanın bir avantajı var. Bunu da değerlendirmek istiyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Sorusu olan var mıydı?
Rica ederim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.